Dünya tarihinin en büyük on komplo teorisi. Dünya tarihi, resmi raporların ötesinde bir yerlerde, kapalı kapılar ardında fısıldanan sırlarla doludur. Bazı olaylar vardır ki, üzerinden onlarca yıl geçse de üzerindeki sis perdesi aralanmaz. Bugün milyonlarca insanın gerçek olduğuna inandığı, internetin en karanlık köşelerinden ana akım medyaya kadar sızan, dünyanın en büyük on komplo teorisini inceliyoruz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü gerçeklik algınız birazdan sarsılabilir. bir. Ay'a iniş sahteydi iddiası. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Neil Armstrong Ay'a ayak bastığında bu sadece bir teknoloji zaferi değil, aynı zamanda Soğuk Savaş'ın en büyük gövde gösterisiydi. Ancak şüpheciler soruyor, Amerika, Sovyetler Birliği'ne karşı bu yarışı kazanmak için dev bir prodüksiyona imza atmış olabilir mi? Detaylar, teorisyenler havasız ortamda dalgalanan Amerikan bayrağına, fotoğraflarda neden yıldız görünmediğine ve gölgelerin neden farklı yönlere düştüğüne dikkat çekiyor. İddiaya göre görüntüler efsanevi yönetmen Stanley Kubrick tarafından gizli bir stüdyoda çekildi. NASA ise bayrağın dalgalanmadığını, sadece astronotun hareketiyle titreştiğini ve ayın parlak yüzeyinin yıldızları maskelediğini bilimsel olarak kanıtladı. Yine de insanların yüzde yirmisi hala Ay'a hiç gidilmediğine inanıyor. iki. Illuminati ve gizli dünya yönetimi. Piramitler, tek göz sembolleri ve el işaretleri. Illuminati, modern dünyanın en popüler gizemli örgütü. İddiaya göre bankalar, hükümetler, medya ve Hollywood, yeni dünya düzenini kurmak isteyen seçkin bir elit grup tarafından yönetiliyor. Bu teori bin yedi yüz yetmiş altıda kurulan gerçek bir gizli topluluğa dayanıyor. Ancak komplo dünyasında Illuminati, kaos çıkararak toplumları kontrol eden bir güç olarak tanımlanıyor. Müzik kliplerindeki sembollerin tesadüf olmadığı, ünlülerin bu örgüte hizmet ettiği ve yapay ekonomik krizlerin bu grup tarafından planlandığı iddia ediliyor. Kanıt var mı? Hayır, ama güç dengelerinin eşitsizliği bu teoriyi her zaman canlı tutuyor. üç. on bir Eylül saldırıları içeriden mi planlandı? iki bin bir yılında gerçekleşen on bir Eylül saldırıları dünyayı sonsuza dek değiştirdi. Resmi raporlar saldırının El-Kaide tarafından yapıldığını söylese de Loose Change gibi akımlar bambaşka bir senaryo sunuyor. En büyük şüphe, kulelerin yıkılma biçimi. Çelik konstrüksiyonlu binaların uçak yakıtıyla bu kadar simetrik ve serbest düşüş hızında çökmesi, kontrollü patlama iddialarını doğurdu. Ayrıca hiçbir uçağın çarpmadığı yedinci binanın neden çöktüğü ve Pentagon'a çarpan uçağın enkazının neden bu kadar az olduğu hala tartışılıyor. İddia şu: A B D yönetimi Orta Doğu operasyonlarına meşruiyet kazanmak için saldırılara göz yumdu veya bizzat planladı. dört. Area elli bir ve uzaylı teknolojisi.
Nevada çölünün ortasında, haritalarda uzun süre görünmeyen bir yer, elli birinci bölge. Burası sadece gizli bir askeri üs mü yoksa dünya dışı misafirlerin yeni evi mi? bin dokuz yüz kırk yedideki Roswell olayından sonra düşen U F O enkazlarının buraya getirildiği söyleniyor. Bob Lazar gibi eski çalışanların iddialarına göre burada ele geçirilen uzaylı gemileri üzerinde tersine mühendislik yapılıyor. Yani bugün kullandığımız mikroçiplerin veya gizli stealth uçakların kökeninin uzay teknolojisi olduğu savunuluyor. Hükümet varlığını kabul etse de üssün içinde ne yapıldığı hala en büyük devlet sırrı. beş. Reptilian liderler teorisi. Belki de en fantastik teori bu. Dünyayı yönetenlerin aslında insan kılığında sürüngen varlıklar olduğu iddiası. David Icke tarafından popülerleştirilen bu teori, dünya genelinde şaşırtıcı bir kitleye sahip. İddiaya göre İngiltere Kraliyet ailesi, Amerikan başkanları ve güçlü milyarderler aslında şekil değiştirebilen dünya dışı bir ırktan geliyor. Kanıt olarak da kameralara yansıyan gariplikler, göz bebeklerinin anlık dikeyleşmesi veya cildin altındaki tuhaf doku hareketleri gösteriliyor. Bilimsel bir dayanağı olmasa da gücün insanüstü bir kökeni olduğu fikri birçok kişiye mantıklı geliyor. altı. Chemtrails, yani kimyasal izler. Uçakların arkasında bıraktığı o uzun beyaz izlere dikkat ettiniz mi? Çoğu kişi bunun su buharı olduğunu düşünürken, chemtrail savunucuları bunun zehirli bir kokteyl olduğunu savunuyor. İddiaya göre hükümetler nüfus kontrolü, iklim mühendisliği veya biyolojik deneyler yapmak için atmosfere baryum, alüminyum ve çeşitli kimyasallar salıyor. Normal izlerin saniyeler içinde kaybolması gerekirken, chemtrails'ın saatlerce gökyüzünde kalıp buluta dönüşmesi en büyük kanıt olarak sunuluyor. Bilim insanları bunun sadece irtifa ve nemle alakalı olduğunu söylese de gökyüzüne şüpheyle bakanların sayısı azalmıyor. yedi. Aşılara mikroçip yerleştirildi iddiası. Pandemi dönemiyle zirve yapan bu teori, modern tıpla dijital kontrolün birleştiği bir korku senaryosu. Özellikle Bill Gates'in ismiyle özdeşleşen bu iddiada, aşılar yoluyla insanların vücuduna sıvı çipler yerleştirildiği ve beş G kuleleri üzerinden bu çiplerin takip edildiği savunuluyor. Teknolojik olarak bu boyutlarda bir çipi enjekte etmek şu an imkansız olsa da dijital kimlikler, gözetleme toplumuna geçiş ve ilaç şirketlerine duyulan güvensizlik bu teorinin dünya genelinde protestolara yol açmasına neden oldu. sekiz. Dünya aslında düzdür iddiası. yirmi birinci yüzyılda hala dünyanın düz olduğuna inanan bir topluluk olması size şaşırtıcı gelebilir. Ama Flat Earth hareketi hiç olmadığı kadar popüler.
Düz dünyacılara göre biz etrafı Antarktika'nın dev buz divarlarıyla çevrili bir diskte yaşıyoruz. NASA'nın uzay fotoğrafları ise Photoshop ürünü. Onlara göre uçağa bindiğinizde eğimi görememeniz ve ufuk çizgisinin her zaman göz hazinizde olması küre modelinin bir yalanı olduğunun kanıtı. Bilimsel yerçekimi kanunlarını reddedip kendi deneylerini yapan bu topluluk, okullarda öğretilen her şeyin dev bir manipülasyon olduğunu iddia ediyor. dokuz. Prenses Diana'nın ölümü. bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki o karanlık tünel kazası. Prenses Diana'nın ölümü sadece bir trafik kazası mıydı, yoksa kraliyetin organize ettiği kusursuz bir suikast mıydı? Diana'nın İngiliz sarayıyla yaşadığı gerilimler ve Dodi El Fayed'le olan ilişkisi, kraliyetin bu birlikteliği durdurmak istediği iddialarını doğurdu. Tüneldeki sekürite kameralarının o an çalışmaması, şoförün alkol raporlarındaki tutarsızlığı ve olay yerindeki beyaz Fiat Uno gizemi hala çözülemedi. Birçok kişi Diana'nın kraliyetin sırlarını bildiği için susturulduğuna inanıyor. on. Gizli zihin kontrol deneyleri. Bu listedeki en korkutucu madde belki de bu. Çünkü bir kısmı gerçekten yaşandı. C I A'nin bin dokuz yüz ellilerdeki M K Ultra projesi, zihin kontrolünün bir teori değil, bir devlet politikası olduğunu kanıtladı. L S D, hipnoz ve radyasyon kullanarak insanların iradesini yok etmeye çalışan bu gizli deneyler, yıllar sonra belgelerin silmesiyle ortaya çıktı. Komplo teorisyenleri ise M K Ultra'nın hiç bitmediğini, bugün sosyal medya algoritmaları, düşük frekanslı ses dalgaları ve sübliminal mesajlarla toplumların toplu bir zihin kontrolü altında olduğunu savunuyor. Bireyin özgür iradesi gerçekten var mı, yoksa bizler birer laboratuvar faresi miyiz? Gördüğünüz gibi komplo teorileri sadece hayal ürünü değil, bazen gerçeğin yanlış yorumlanması, bazen de gizlenen gerçeklerin bir yansımasıdır. Kimisi çok absürt, kimisi de uykularınızı kaçıracak kadar mantıklı. Peki siz bu on teoriden hangisine inanıyorsunuz? Ya da sizin bildiğiniz daha büyük bir sır var mı? Yorumlarda buluşalım. Gerçeği sorgulamaktan asla vazgeçmeyin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemli dosyada görüşmek üzere. Hoşça kalın.